Vahşi doğanın hız tutkunları. Leopar ve puma. İki muhteşem avcı, peki hangisi daha hızlı? Leoparlar, kısa mesafelerde inanılmaz bir hıza ulaşabilirler. Pumalar ise, leoparlara kıyasla biraz daha hızlıdır. Kuzey ve Güney Amerika'nın en hızlı kara hayvanlarından birisidir. Leoparlar genellikle Afrika ve Asya'da yaşarlar. Ağaçlara tırmanma yetenekleri sayesinde avlarını saklayabilir ve pusuya düşürebilirler. Pumalar ise Amerika kıtasında yayılış gösterirler. Daha çok açık alanlarda avlanırlar ve uzun mesafeleri koşarak avlarını takip ederler. Leopar mı daha hızlı, puma mı? Bu vahşi kedilerin hızlarını karşılaştırarak doğanın en hızlı avcılarından hangisi olduğunu keşfediyoruz. Hazır olun, nefes kesen bir yarışa tanık olacaksınız. Leoparlar, çeviklikleri ve hızlarıyla bilinirler. Kısa mesafelerde saatte elli sekiz kilometre hıza ulaşabilirler. Peki bu hız, avlarını yakalamak için yeterli mi? Leoparlar, ağaçlara tırmanma ve gizlenme konusunda da ustadırlar. Bu yetenekleri, avlarını pusuya düşürmelerine yardımcı olur. Hızları kadar stratejileri de önemlidir. Pumalar, Kuzey ve Güney Amerika'nın en büyük kedilerindendir. Saatte seksen kilometreye kadar hızlanabilirler. Bu, onları leoparlardan daha hızlı yapar. Pumalar, uzun mesafelerde de yüksek hızlarını koruyabilirler. Bu dayanıklılıkları, avlarını takip etmelerine ve yakalamalarına olanak tanır. Güç ve hızın mükemmel birleşimi. Pumalar, leoparlardan daha hızlıdır. Ancak, leoparların çevikliği ve tırmanma yetenekleri onları farklı ortamlarda daha başarılı kılar. Her iki kedi de kendi alanlarında muhteşem avcılardır. Doğayı keşfediyoruz, sen de abone olarak bu muhteşem keşfe katılabilirsin. Teşekkürler.